Müziğimizi alalım canım. Güzel insanlar eden bulur demişler ya. Eden nasıl buluyor? Bizim yörelerden bir genç askere gider. Ama bir uygunsuz, hukala bir annesi vardır. Hiç yardımı sevmez. İnsanlarla paylaşmayı sevmez. Cimrinin cimrisidir. Fakat yaşlı bir adam bir gün yufka ekmek yaparlar bizim oralarda, Çorum, Amasya, oralar bilir, Sivas, Tokat. O yufka ekmek yaparlar. O esnada yaşlı bir adam gelir. Kapıyı çalar. Der ki, bana bir lokma sıcak ekmek verin diye ister. Fakat bu arada kadın çok cimridir ya. Fakat o yaşlı adam da eden bulur, eden bulur, eden bulur bacım, eden bulur deyince bu yaşlı bunak niye eden bulur diyor der. Ben buna bir edeyim de bakalım buluyor muyum der. Balın içerisine birazcık zehir katar. Yufka ekmeğin içine dürer. Der ki, bunu al ye. O da alır yaşlı ihtiyar, onu heybesine koyar. Aradan 7-8 saat geçer. Bir ağacın dibinde otururken genç bir delikanlıyla selamlaşırlar. Delikanlı aç olduğunu söyler. Bugün ben açım. Yaşlı adam da der ki, benim heybemde bir ekmek vardı. Bir kadın bana lokma vermişti. Oğlum onu sana vereyim de ye der. Çocuk o lokmayı yer. Evinin önüne gelinceye kadar içi dışına çıkar. Kapısını çalar ve eşiğe düşer. Hayırdır oğlum, bu durumun bu halin nedir diye sorar. Anne, yaşlı bir insan bana bir ekmek verdi, sonra böyle oldum. İşte o zaman der ki yavrum, ben ettim, ben buldum der. İşte eden bulur sevgili canlar. Eğer topluma sevgi ekerseniz, sevgi alırsınız. Aşkı sunarsanız, aşkı alırsınız. Kini ekerseniz, kini alırsınız. Dostluğu ekerseniz, dostluk alırsınız.
Yani insan ne ekerse tarlaya onu biçecektir. Ondan dolayı sevgili canlar, ne yaptığımızı, neler yapacağımızı bilelim. Her yaptığımızı sevgi, saygı çerçevesi içerisinde yapalım. Hiçbir insanı incitmeyelim, hiçbir insanı kırmayalım. Doğayı, insanları, hayvanları sevelim. Sevgi zira Allah'ın kendi, aşk Allah'ın kendidir sevgili canlar.